Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Hoş gelmişsiniz. Sefer eden Halef el-Hac Cafer'ın kitabında onunla beraber sefer edin. Nefisler içinde nefis ne demek? Nefsimizi tanımak, o birilerini tanımak, çevremizdeki insanlar ile yaşayabilip onları tanımak. Bu programda hep programlarımızda beraber olursanız inşallah kendi kendimizi de bileceğiz. Çevremizdekini de inşallah. Şimdi geçen bölümde geçmişimizde kalmıştık. Geçmişimizi nasıl bugün yaşayacağız? Bugün yaşarken bugün de mi yaşıyoruz, geçmişte mi yaşıyoruz? Bugün yaşarken yoksa geleceği için mi yaşıyoruz? Bunlar yaşam sistemi. Ben misal Müslümanım, İslam'ım elhamdülillah. Ama İslam nedir? Önceki programda anlatmıştık. Aslında tüm dinler bir sistem demek. Bir kanun gibi. Tabii değişiklik var mı? Var. Kanun, ben bu ülkede yaşıyorsam bu ülkenin kanununu yerine getirmem lazımdır. Dinler de yine aynısı. Onun içinde emirler var, yerine getirmen lazım. Yasak olan bir şeyler var. Onu da yapmaman lazım. Şimdi bizler dinimize uyarsak ne olduğumuz belli olacak. Tabii psikoloji demek, nefis demek. Arapça ebvab-ı nefs, Türkçe psikoloji. Nefis. Şimdi bizler nefis bölümünde konuşurken insanın dini bir ismi kimlik, o bir ismi kimlik. Yani ben Müslümansam halk bana bakarken hangi gözden bakacak? Ben Müslüman mıyım? Başka bir dinin mensubu muyum? Ha, o zaman ben Müslüman isem demek ki bak bu bir de kimliktir. Peki o zaman bizler hayat yaşarken Şu anımızı yaşarken geçmişimizi mi yaşıyoruz? Yoksa geçmişimizde bugünü mü yaşıyorduk? Yoksa bugün geleceğini mi yaşayacağız? Yoksa onun ümidini hayırlı mı edeceğiz? Ben kimim? Şimdi sorun burada başlıyor. Bizim program psikolojidir. Nefsini keşfet, o birilerini de keşfet. Arapçası ebvaben nefs ve iktişif nefseke ve gayrek. Şimdi bizler olduğumuz gibi görünürsek halkımız bizi olduğumuz gibi anlayacak. Halkımız bizi göründüğümüz gibi anlayacak. Ama bir insan derse ki ben Müslümanım veya başka bir dinin mensubuyum. Biz psikoloji bölümünde konuşurken yani insanın karakterini anlatacak bir anlatımda devam ediyoruz. Şimdi diyelim ki o bir din diyor ki yalan söylemek benim dinim. Atalarımın da dini. Yalan söylemeyenin dini olmaz. Şimdi o adam o şekilde o dinine razı olmuş. Benim onunla işim olur mu? Yok. Ama bir de baksan ki bugün televizyonlar, internet, tüm dünyanın filmlerini izliyoruz neredeyse. Ama bizler bilebiliyor muyuz bir film demek ne? Aslında bir film demek bir devletin karakteri, dini, imanı, adabı, adeti, ahlakı. Bizler bilerek ya da bilmeyerek tüm dünyanın dinini evimize getirdik. Tabii biz getirmedik, kendisi geldi. Biz getirecek halimiz de yok yani. Şimdi o zaman biz benliğimizi bilebiliyor muyuz? Yoksa kaybedecek miyiz? Benlik demek. Şimdi adamı görürsün, ister Müslüman ister başka dinin mensubu. Müslüman olunca sen anlarsın ki bu adam aklı böyle, fikri böyle, bunu yapar, bunu yapmaz. Çünkü sen dinini bildiğin için bilirsin ki bu adam da bu fikirleri uygulayacak.
Ama bir de bakarsın ki neye bakacaksın? Adamın söylediği sözler hiç kendi karakterine benzemiyor. Bir bakıyorsun ki ne Hindistanlı gibi yaşıyor. Bir bakıyorsun ki ne Amerikanlı gibi yaşıyor. Bir bakıyorsun ki Çin gibi yaşıyor. Bir bakıyorsun ki ne o bir... Peki her devletin ayrı bir karakteri, ayrı bir fikri. Bizler o zaman yaşarken bizler Çin'de, Amerika'da, Fransa'da, İngiltere'de yaşamıyoruz ki. Misal ben Türkiye'de yaşıyorum, Adana'da yaşıyorum. Tabii ki tüm dünyanın kültürü, dinleri evime girmiş doğru. O ayrı hikaye. Ama bizler burada her birimiz kendi karakterini, kendi fikrini, kendi sistemini taşıyınca ben onu anlama şansım olacak. Ama bir insana bakınca, bir insan on din, yirmi din, otuz din, binlerce din fikrini taşırsa ben onu nereden bileceğim? Gene de bileceğim. Nasıl bileceğim? Dinler araştırmacı bölümüne gireceğim. Dünyada felsefedir, psikolojidir, Arap dilidir, Çin dilidir. O zaman ben onların tüm dinlerini, fikirlerini, adetlerini, örflerini öğrenince, ha bu adam da ne sözü söyleyince, ha ben bakıyorum ki ben bu bilgiyi falan dinde görmüştüm. Biliyorum ki o zaman bu adam falan dine mensup. Bizler yaşarken geleceğimizi yaşayacağız. Aynı anda da geçmişimizi yaşayacağız. Aynı anda da animizi yaşıyoruz zaten. Her zaman bunu söylüyorum. Bizler o nedenle bu çevremizdeki insanlarımızı bilmemiz için izlediğimiz televizyonlar, filmler çok önemlidir. Bizler için de, çocuklar için de, isterse herkes için olsun. Çünkü aslında bir film demek, bir din demek, bir kültür demek. Sakıncası var mı yok mu o size kalsın demek de ama sen Türkiye'de yaşarsan Türk kanunu sana geçerlidir. Sana dünyanın o bir ucundaki devletin kanunu senin için burada geçerli olmaz ki. O nedenle bizler dinimizi, edebimizi, ahlakımızı belli atadan babadan gelir halinde yaşamamız olunca halk bizi anlayacak.
Dilimizi de, fikrimizi de dedelerimizden bugüne kadar gelen adetler, urflar, dinler ile kalınca halk bizi anlayacak. Ama bildiğiniz gibi dışarıdan gelen film kültürlerine gidersek, internet kültürlerine gidersek birbirimizi anlamak zor olacak. O zaman da hayat yaşamak bizlere galiba zorlaşacak. Bu bölümümüz de böyle, gelecek bölümümüzde inşallah başka türlü anlatımlar olur inşallah. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin.